Bu yaz güneşten korunmanız için size içtiğimiz çayın gücünden söz etmek istiyorum. İçtiğimiz çayın güneş koruma faktörünü ispat eden bir eczacı olarak sizlere kendi yaptığım T-Sun isimli ürünü kullanmanızı öneriyorum. T-Sun içerisinde paraben, metoksisinamat içermeyen, cildin sağlıklı bronzlaşmasını sağlayan bir kremdir. Hem yüzünüze hem vücudunuza kullanabileceğiniz tipi mevcuttur. Güneş sonrası kullandığınız T-Sun After Sun kremi ise e, tamamen bronzlaşmanızı bir dahaki haftaya kadar saklayabilecek bir kremdir. dört yüz kırk dört on iki elli sekiz arayın. dört yüz kırk dört on iki elli sekiz.